İşte bilgisayar ve bilgisayar sistemleri, yazılım tam olarak bununla ilgili. Hayatı çok fazla kolaylaştıracak şey sen makineye yaptırıyorsun, bilgisayara yaptırıyorsun. Kolaylaştıran aslında icat ettiğin şey araç yani. O ürettiğin, yarattığın araç, icat senin düşünsel olarak ve fiziksel olarak yapacağının 10 katı, 100 katı, 1000 katı işi yapmanı sağlıyor. Ama bu icadı, bu yaratıcılığı, bu ürünü düşünebilmek tamamen yaratıcı bir zihinle, tamamen risk alarak, tamamen düşünülmeyeni düşünerek, icat çıkararak, tamamen bilinmeyene giderek, tamamen bilgiyi emip bunu kolaylaştıracak hale, uygulayacak hale düşünerek, yani tamamen eylem odaklı hale dönüp hem tamamen elindeki araçları en verimli hale getirmek için kullanarak gerçekleşir. Yani elinde birçok araç var. Bilgi var, internette eğitim var, sistem var, yol haritası var ve senin arzuladığın, hayal ettiğin şey yapan milyonlarca insan var. Onların içinde pişmek, asıl öğrenmek, asıl o konuda iyice ehli olmak tamamen el kirleterek olacak. Yani sen hangi alanda ustalaşmak istiyorsan, uzmanlaşmak istiyorsan bir ustanın elinden geçmen lazım. Para alman önemli değil ama orada pişmiş olman, orada elini kirletmen, orada denemen, kırman, bozman, parçalaman bir şeylere senin öğrendiğini gösterir ve o öğrenmek seni herkesten çok ileri götürür. O alanında herkesten çok uzmanlaştırır seni. Tamamen kurcalamak, keşfetme dürtüsüyle bozarak, eline yüzüne bulaştırarak, kirlenerek, yorularak, acı çekerek, belki kendine hasar vererek ama keşfederek, sürekli keşfederek, yeni şeyleri, yeni yapılmayanı keşfederek ve bunu yaparken mantıklı bir zihinle değil, tam tersi yaratıcı bir zihinle ilerlemen lazım. Yaratıcı bir zihinle. Yani düşünülmeyeni düşünmek. Zaten mantıklı olsaydı şu ana kadar yapılmıştı. Onun için düşünülmeyeni düşünmek. Düşünülmeyeni düşünebilmen için cesurca ilerlemen lazım. Keşfetme dürtüne, keşfetme tutkuna bağlanman lazım. Sürekli yeni şeyler keşfetmek, yaptığını daha iyi yapabilir hale gelmek. Aynı zamanda ikinci değerli olan şey de gelişmektir.